Merhaba arkadaşlar, ben Ebrar Demir. Eğitimde proje hazırlama dersinde daha önce sorun analizini yaptığım tablonun hedef ve strateji analizini yapacağım. İzlediğim yoldan bahsedeceğim. Öğretmen adaylarının eğitim görürken yapması gereken sunu miktarına ulaşıldı. Yetkili kurum ve kişilerle görüşüldü. Staj ile ilgili yeterlilikler yükseltildi. Yeterli sayıda okul ayarlandı. Sunu yapmanın zaman kaybı olmadığı test edildi. Öğrencilerin akademik motivasyonları artırıldı. Geleceğin öğretmenlerinin başarısı arttı. Bu durum aynı zamanda gelecek nesillerin de başarısının arttığını gösterir. Eğitim fakültesinde bulunan hocaların yükleri hafifletildi. Sunu olayına daha çok zaman ayrıldı. Bu konuyla ilgili tüm öğrenci ve öğretmenler bilinçlendirildi. Fakültedeki hocalara durumun önemini anlatmak için seminer verildi. Konunun önemi kavratıldı, farkındalık yaratılmış oldu. Öğretmen adayları stajı daha erken deneyimledi. Bu da hitap edilecek yaş grubuyla etkileşimin erken başlamasına, aynı zamanda tecrübe ve özgüven artışının yaşanmasına sebep oluyor. Zaten bir öğretmende bulunması gereken özelliklerden birisi de özgüvenli olmasıdır.